Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte arkadaşlar size yeni yaşamımızı göstereceğiz arkadaşlar.
Minecraft'ta yeni bir hayata geçtik arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu bölümde Salih var ve yeni kedimiz Maviş var arkadaşlar. Bonus sandıktan çıkan balıklarla Maviş'i aldık arkadaşlar. Bugün size arkadaşlar burada işte kendimize geliştirmeye çalışacağız. Eğer burada da daha fazla video gelmesi istiyorsanız aşağıdan abone olup like atıp bildirimleri açıp yorum yapmayı unutmayın. Bu videoya da 6 like atarsınız arkadaşlar. Lütfen her izleyen like atsın. Bakın burada Maviş var. Maviş'in altına atın arkadaşlar.
Ben sandıkları toplayayım mı Salih?
Tamam. Biraz sandık toplamayalım.
Yamalıyım ki.
Yağmalasan zaten köyü terk ediyor.
Yo ne olur. Aa, şey görsek öyle.
Arkadaşlar
Tamam. Al.
kaç.
Bunları da al ama.
Tamam.
Bak.
Onları da. Arkadaşlar Maviş'in hatırına 6 like atarsınız arkadaşlar.
Masa buldum.
Bakın Maviş burada ayakta dursun.
Sen benim yanıma gelsene. İnanmayanlar.
Arkadaşlar durun, Salih güzel bir loot buldu. Dur şöyle. Hemen Salih'in yanına gidelim.
Bu evin içindeyim.
Zaten ismi var. Maviş gel Maviş.
Dur çıktım ha. Dur dışarıdayım.
Aa, onu arkadaşlar.
Arkadaşlar inanmayanlara bakın. Evin içinden buldum. Şimdi bir tane köyden
Köyden arkadaşlar büyü bulmamız lazım.
İçerideki kitaplıkları yakalım.
Hala yanlışlıkla bana geldi. Al.
Sen de kalsın. Sen de.
Tamam. Arkadaşlar bugün çok hızlı gelişeceğiz. Arkadaşlar 20 dakikalık yapayım mı?
Olsun.
Arkadaşlar bu videoyu gelişim amacı olduğu için 20 dakikalığına yapacağım arkadaşlar. Bu da sizin için daha fazla izleyin diye size özel yapıyorum. Siz de onun için like atmayı unutmayın. Üst kat tamam. Arkadaşlar Salih şu evi alacağım sen.
Ben bir tane gördüm ama.
Arkadaşlar Salih evini seçerken ben arkadaşlar kendime şimdilik idareli bir ev yapacağım.
Yo yo Salih ikimiz aynı bir tane köy evinde yaşayalım. Sonra tahta toplayalım. Hatta bak buldum eve bak.
Hep tam orada evet. Tamam.
Orada kalalım bir iki gün.
Evet arkadaşlar gelişene kadar orada kalalım.
Sonra odun toplarız. Çanta iki yatak iki masa çıktı Salih baksana.
Şanslı hemen akşam oluyor.
Salih yemeğimizi de burada yeriz.
Evet arkadaşlar şimdi Salih'in yanına gidelim.
Salih geldiğin gibi ben masadayım bak yemek.
Masa arkadaşlar Salih masasını kurmuş, yemeğini yiyor. Bakalım.
Aa pencereden seni gördüm, hoş geldin Salih.
Hoş bulduk. Hoş.
Karşındayım hadi direkt.
Arkadaşlar Salih yemeğini hazırlamış.
Ah.
Arkadaşlar akşam yemeğimizi yiyelim.
Yataklara bak.
İlk önce akşam yemeği.
Yataklara bak.
İki yatak iyi. Arkadaşlar biraz ezan sesi gelebilir. Şimdi havucumu derleyeceğim. Arkadaşlar havuç salatayı.
Pardon, mavi dışarıda kalmış ha.
Maviş.
Gir. Heh.
Havuç. Oy kurban olayım.
Aa, Salih bu evler de güzel ama bak.
Orası sanırım bildiğim camidir ha sanki.
Yok kuleler var.
Maviş.
Şey alan büyü yapmak için iksir şey var ya. Onu ama kendimize büyü yaparız.
Ay geldi. Arkadaşlar ben şimdi havucumu yiyeyim. Oh. Arkadaşlar yemeğimi yedim ben. Maviş de arkadaşlar bakın burada. Mavişim.
Salih ezan okuyor.
Arkadaşlar ezan okunuyor. Namaz kılmalıyız. Allahu Ekber.
Salih evimizin altında maden. Hem de koskocaman bak.
İyi. Sabah olsun ona gideriz. Maviş senin yatağına gelmiş.
Orada yat. Sen yatsan bildiğime göre kediler senin kucağında yatıyor.
Arkadaşlar bir terbiyesiz gelmiş Maviş'in yanına.
Kediler kucağında yatıyor Salih.
He bu terbiyesiz Maviş'e sataşı.
Hey bak iskeletler var.
Şu terbiyesiz köyü Maviş'e artistlik yapıyor.
Sana da creeper var.
Dur bekle.
Salih ben bir ev sen yat. Bir yerde yatayım.
Tamam. Çık buradan köy.
Ahır da var Salih.
Olur.
Köyde.
Arkadaşlar ben yarın size köyü epey iyi bir göstereceğim.
Ya yatak yok ya.
Şu an ben yattım.
Burada ben çıkamıyorum ama. Bu arada koyunlar gitmesin, işimize yarar, ahır yaparız buraya yaparız.
Hı.
Ama şu küçük evde bizi bakma.
Tamam sen yat. Arkadaşlar şimdi sabah olmasını bekleyeceğiz.
Mavi üstünde at.
Maviş adı senin olduğun yatakta.
Bakın.
Ha bak. Şurada kendisine oturmuş.
Köylü niye orada be?
Köylüden nefret ediyorum. Hep game işe karışma ya.
Aa, iskelet.
Hadi. Gel. Yanında golem var.
Ha, niye?
Buradaki golem en son beni peşlemişti.
O golem vurdu işte.
Kaçıyor. Zombi bana doğru geliyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben zombi öldürüp kaçacağım. Evet arkadaşlar şimdi size Salih'in bulduğu ahırı size göstereceğim. Şu yatak bir yerdeydi.
Ben geleyim yanına.
Sen gel. Arkadaşlar Salih de ahır bulmuş. Size şimdi onu gösterecek. Birazdan yanınıza gelecek. Bakın orada.
Beni görüyor musun?
Evet.
Nerede?
Heh, İşte bu ağaç gördüm.
Tam karşımdasın.
Gel. Beni takip et.
Tamam. Ay az kalsın düşeceğim.
Takip et.
Bekle. Tamam.
Şurada.
Köye doğru dönüş lazım.
Heh, şurada.
Bekle.
Gel. Düz gel, düz düz.
Seni gördüm.
Dön dön.
Şu tarafa.
Bak bak gördüm seni.
Bekle.
Karşıdasın.
Ha tamam gördüm. Arkadaşlar şimdi Salih'in olduğu yere gidiyoruz.
Gel ben atlıyorum aşağıya.
Arkadaşlar şimdi Salih'in yanına geldik.
Geldin.
Şu an tam arkamda.
Ben atlayayım aşağıya.
Atla.
Atladım. Ya da atla.
Ben de atlayacağım. Arkadaşlar bakın. Şurada bir tane ahır var. İlk başta ev gibi gözüküyor. Ama bir tane ahır var. İnekler var. Domuzlar var arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi crafting table yapacağım. Tahta eşyalar yaptıktan sonra bir madene ineceğim. Hemen taşlı eşyalar almamız lazım çünkü.
Sandık bulmayı.
Nerede?
Elma çıktı da patates.
Çok tane. Arkadaşlar şimdi eve doğru ilerliyoruz.
Çevir çevir çevir.
Hadi arkadaşlar şimdi geldik geldik.
Köy de güzel ya. Fenerler var.
Hop. Mavişin sesi geldi.
Bak.
Arkadaşlar Mavişim burada. Salih de geldi.
Crafting table yapsana.
Bekle.
Sen o
Arkadaşlar şimdi tamam. Arkadaşlar soygunumuz 3 kişilik ama Mustafa geldi. Hepiniz hoş geldiniz. 3 kişi, 3 kişi değil. Çıktı bir golem abi.
Peşimde benim.
bal kabağı buldum sana.
Bunları yap.
Ben yardım edin. Beni öldürecek.
Bekle ben birazdan
Salih anca saldırısı öldürür. Ha burada burada. Buraya gelsin. Hala senin peşinde.
Bakın.
Sanki bırakmışlardır köydedir.
Orada ben peşinde.
Ha ben şimdi sorarım. Allah Mustafa saldır.
Gel.
Benim canım çok az. Ben öldüm öldüm.
Ama Mustafa buralardan bir tane daha dokun diyecektim. Çünkü yine oradan doğacağım değil mi?
Öldüm.
Yine yolu bilirsen.
Yolu
Arkadaşlar bu golemi öldürmemiz lazım. Sonra uçtu uçtu.
kimin dünyasında?
Ben arkadaşlar şu golem var ya bizi çok zorladı.
Saniye.
Belki ses gelebilir.
Bak havalı orada.
Bu golem sıkıntı.
Gel sonra.
Sen bal kabağını yanısın.
Hı hı.
Ben de öyle. Ağaçları kazıyorum. Tahta kırılmadı.
Ben seni görmüyorum da ama ben isterim sen.
Hele bari Mustafa'ya da bari tahta.
Arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi Mustafa da arkadaşlar size merhaba dedi. Bakın gördüğünüz gibi burada 3 kişilik arkadaşlar yaşıyoruz. Yanımızda Maviş de var. İşte arkadaşlar burada gelişmeye çalışacağız.
Vurmayın.
Şimdi kavga etmeyin bak.
Sandığa girin bakın neler dizilmiş.
Hepsi benden kızanmış.
Yok, o tahtaları tamam ben kendi steklerimi alayım.
Yani ben lootumu aldım.
Odunlarımı.
Arkadaşlar şimdi hele dur saldırma, o bize saldır.
Aa golem burada.
Bak sen saldırma.
Bilmiyorum.
Kimse vurmasın. Şu an bizden nefret etme, kimse vurmasın.
Ya şey bırak ya.
Şu an bizi seviyor.
Arkadaşlar şimdi buradan gelişmemiz lazım.
Herkes ağacını kırsın.
Arkadaşlar şu çalıyı kırdım.
Aha goleme saldırıyor.
Yo saldırma Salih.
Dur ben de bitireceğim.
Yo yo bizden hazır şimdi nefret etmeyin.
Bana tahta kılıç falan al.
Bana bak, bana bak, ben bana bak, bana bak.
Kim?
Bir kafasına vurarak. Hadi bay bay. <laughs> Gelme şimdi. Gelme, gelme.
Arkadaşlar şimdi buradan odun kazmam lazım.
4 odunum var benim.
Gidin evde var.
Evet, ben kendime madenin yakındayım ya, onun için kırıyorum. Bu madeni kaybetmek istemiyorum.
Bu golem beni bitirdi yine.
Öldü.
Canım aha çukura düşüyor şimdi beni bitirdi. Aha çıktı.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi odunları kazıyorum.
Bu yürüyene kadar.
Bir tane odun çıktı.
Bak sen tam yanımda.
Aha Allah kızarıyor.
Arkadaşlar Salih de golemle uğraşıyor. Mustafa'la ben de odun topluyoruz.
Çanı çalın. Kuyu da var burada.
Kim çalması?
Bunu yapsana.
Baba. Gel hadi peşimden.
Arkadaşlar şimdi buradan bir maden buldum. Madene gideceğim.
Ben koyunu öldüreceğim.
Ben bir saat sonra geleceğim çünkü ben bunu ancak bir saatte götürürüm, bir saatte öldürürüm, 2 saat.
Arkadaşlar şurada maden var.
Aha hızlandı.
Şu madene gideceğim.
Sen gelene kadar ben kendim kılıç yapayım.
Şimdi arkadaşlar bunları böyle çevirelim.
Boş.
Hemen bir tane crafting table'ımızı yaptık.
Mustafa sana bir tane yatak aldım bak sarı.
Arkadaşlar şimdi bunu alıp
Sabahtan biri güzel koyun falan kes.
Yok da hadi bismillah.
arkadaşlar videoda biraz ses gelebilir, onun için kusura bakmayın.
Güzel bir vuruş yaptı golem bana. Hem de çok güzel.
Şuradan kazmalar alalım.
Gel golem gel gel. İşte geliyor.
Tamamdır.
Gol harika.
Arkadaşlar şimdi buradan taş kazmamız lazım. Arkadaşlar şimdi böyle kazıyorum.
Allah için bu evin bakımı ne?
Açlıktan ölüyorum.
Eve git.
Bir tane yemek var.
Aa golem. Şimdi ben golemi vurayım öleyim.
O seni öldürür. Hazır senden nefret etmiyor, bence karışma. Ha Salih yukarıdadır.
Goleme sabahtan yani bir kişi yanmış, niye beraber bırak?
Ama beni ışınlama, bak madendeyim.
Dur dur beni ışınlama, ben yanısında.
Kimin?
Say beni ışınlama.
Steve 3 kimdir?
Ha ben yanındayım sakın.
He.
Beni ışınlama.
Valla ben de yataktadım.
Salih beni ışınlama.
Goleme vurayım.
Aa he.
Salih sakın beni ışınlama.
Mustafa gel bu üst kata iki kişilik yer yapalım, gel ikimiz de. Ben sana buradan alayım.
Arkadaşlar bizim ekiptekiler golemi sıkıştırıp dövüyorlar. Sesi hazır geliyor.
Güzel bir sen güzel. İçindeki demirler bana.
Bir dakika sen dur vurma. Bir dakika. Sana vuruşum demek ona değil. Vur vur.
Benimki dur benimki. Aha.
Arkadaşlar golem
Kim
5 tane
öldü.
aldı?
demir.
Kim aldı?
Mustafa gel yarı yarıya. Salih'e de bir tane demir.
Açlığım bir.
Dur. Bak tarla var, havuç var.
Dur saman toplayalım.
Arkadaşlar burada crafting table bırakmışlar.
Ha havuç.
Tarlaya. Salih sana bir demir düşün.
Havuç falan topla.
Mustafa'ya iki bandayı.
Ya Allah şimdi.
Arkadaşlar crafting table buradaymış. Şu crafting table'a dokundum. Şimdi taş eşyalar yapacağım. Buradan bir sopa daha yapayım.
Kızı havuç yap.
Hatta Mustafa sana da böyle bir şey yapayım.
Lan ben taştan istiyorum.
Ben yatağım da böyle olsun.
Aa arkadaşlar bunlar adasit.
Hı.
Böyle olsun.
Tamam.
Bekle ben de geleyim.
Arkadaşlar ben yanlış taştan kazmışım.
Ben güzel bir maden gireceğim.
Kapıyı kapat, creeper falan giriyor ölürüz lan. Tek üç bir tane mağarada. Efendim 3. Ya efendim 1. Mağarada.
Arkadaşlar o kim? Yanıma geldi.
Ben aldım o sana.
Crafting table'ı almayın ha.
Kim yandı? Ulan sen ne yapıyorsun?
Yo yo şey yaptım. Ben çoktan gelmiştim.
Ben sen evin içindesin.
Ben yanınızda.
Lan nasıl geldin? Sen evin içindeydin.
Yo ışınlanmadım.
Maşallah bazen bu falan geliyor.
Arkadaşlar şimdi şuradan
Kastı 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 sana getir de.
birleşelim.
Sadece siz niye bu madene girmişsiniz?
O meşalemiz var gerek.
Ay ne ben giderim ben şelale.
Arkadaşlar kılıcımı falan da yaptım.
Uf, bir tane creeper. Bir tane dört tane daha var orada.
Kaç.
Patlasın. Ahmet. Taş üstü. Canına baksana.
Arkadaşlar ben şimdi taş kazacağım.
Bir can.
Ya
Arkadaşlar biz şimdi video dışı biraz maden yaptık. Salih hala madende. Mustafa da burada ama yemek yemeye gitti. Bir tane kafasına çaktım. Mustafa kendisine arkadaşlar şimdi geldi. Mustafa ama oyundan ayrılma ihtimali var. Şimdi benim eve gitmem lazım. Tam evi buldum. Arkadaşlar Salih de iki demir bulmuş. Mustafa da eve geldi.
evet.
Bak oyun oynuyor.
Alo. Ha orada.
Mustafa.
Hoparlörü bozuk arkadaşlar.
Evet şu an bizimle iletişim kuramıyor. Sen bak buraları ortak sandık yaptım ha.
Orayı zaten tüm eşyalar benimdir.
Yok. Sen orada tüm odunları kimin kazmasıyla kırdın?
Veririm sana taş kazma nedir?
Tamam. Şimdi 16 tane tahta alayım ama.
İki.
Hadi 16 tane tahta alayım.
Yok vermiyorum.
Hadi hadi.
Herkes kendine kaçsın.
Mustafa'dır 2.64'lük odununu aldı.
Kim dönüştürdü bunları?
Mustafa'dır ikisini alıp oyundan çıktı. Bak bende yok.
Kim dönüştürdü tahtaya?
Bak bende Mustafa hepsini alıp oyundan çıktı.
Tam kim odun dedi, kim dönüştürdü?
Ben dönüştürmedim. Mustafa aldı kaçtı.
Allah Mustafa orada Resul'e tüm odunları, oyuna gitsin tüm odunları bıraksın.
Paylaşıyor zaten.
Ben kimse odunu vermek istemiyorum. Hadi ışınla.
Ben ne biçim bir Minecraft'a kaçtım.
Dur ben seni kendine, ben yanına ışınlanayım.
Belki senin yanına ışınlayayım.
Işınla kimi istiyor ki nereye istiyor. Ver odunları hepsini sen.
Arkadaşlar size like atıp abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz. Bay bay.
Niye videoyu bitireyim?
At odunları ya.
Ve bende değil ha.
Bıraktın.
Mıstıkta Mıstık hepsini aldığı oyundan çıktı, görmedi.
Tamam sen hiç alma.
Arkadaşlar Mustafa tüm odunları alıp oyundan çıktı. Da suçu bana attı.
Git çağır. Şaka yapmıyorum. Söyle işimiz var odunlarla. Çağır.
Yemek yesin. Arkadaşlar bu videomuz bu kadar. Daha fazla böyle videolar gelmesi için aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın.
Ben bir daha oynamayacağım.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.